Barış.
Aslı, ne yapıyorsun bu saatte burada? Bir sorun yok değil mi?
Bu evden gideceksin.
Anlamadım.
Ya neyini anlamadın? Odama giriyorsun. Saçma sapan bilinmeyen numaralardan mesajlar atıyorsun.
Ne mesajı ya?
Defolup gideceksin.
Ben hiçbir yere gitmiyorum Aslı.
Hayatım tıraş makinemi gördün mü? Aslı.
Niye bunu yapıyorsun ya sen?
Bak anlıyorum, son zamanlarda sinirlerin çok bozuk. Bu evde yaşamak da kolay değil, farkındayım. Ama biraz abartıyorsun Aslı.
Ya neyini abartıyorum ben? Sen bana demedin mi unutamadım seni diye?
Evet dedim. Unutamadım. Geçmişte istemeden sana yaptıklarım, sana hissettirdiklerim. Bunların hepsi bana çok büyük bir ders oldu Aslı. Ne kadar saçmalamışım onu anladım.
Yalan söylüyorsun.
Aslı ben gerçekten değiştim. İster inan, ister inanma. Bak Hatice ile bitmeyen bir düşmanlığınız var ama bunun benimle bir alakası yok. Sinirini benden çıkarma.
O kızın da hayatıyla oynayacaksın. Yapma.
Ben Hatice'yi gerçekten çok seviyorum Aslı. Asıl sen benim hayatımla oynama. Ve lütfen Mehmet'i de bu kafanda oluşturduğun senaryoya inandırma.
Aslı.
Hiç vakit kaybetmemişler. Sergi açılışında büyük olay diye haber yapmışlar hemen.
Fotoğraf yok değil mi orada Alanur?
Yok, merak etme. Efendim Vedat? Tamam. Tamam, teşekkürler. Araban gelmiş, kapının önündeymiş.
Ha, iyi tamam o zaman ben gideyim.
Şimdi mi? Yani yormasaydın kendini. Kullanabilecek misin? Kal bu gece, sabah gidersin.
Yok. İyiyim. Giderim. Bugün yanımda olman benim için çok değerliydi. Çok teşekkür ederim.
Ne oluyor?
Aslanım dün bahçede küpesini düşürmüş de onu buldunuz mu diye soruyordu efendim. Değil mi aslanım?
Evet.
İyi sabah bakarsın sevgilim. Hadi gel içeri geçelim. Barış.
Sen niye kaldın bugün nöbette? Melih kalsaydı yoruldum bütün gün.
Melih'in bazı sağlık problemleri varmış efendim. Benim için hiç sorun yok.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hangi küpe sevgilim, benim aldığım mı?
Hı hı.
Güzel karım benim. Sen sıkma canını. Ben alırım sana yenisini.
Nerede bu mektup? Efendim Seher.
Ziya, nasılsın?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Mektubunu aldım, daha iyi oldum. Hadi dön artık evine.
Döneceğim. Az kaldı.
Bir sıkıntın yok değil mi? Sağlığın yerinde mi?
Yo iyiyim dedim ya.
Ay sesin biraz durgun geldi de o yüzden sordum. Halsiz misin?
İyiyim Seher, iyiyim.
Dikkat et kendine. Dört gözle seni bekliyoruz evde.
Tamam peki.